5-0 ağır bir mağlubiyetti. Ama dünün sayfasını dün de bıraktık.
Aldığımız galibiyetten dolayı takımıma teşekkür ederim.
Konseptin adı 7 bölge, 7 yemek yapacağız arkadaşlar.
Hayır abi ya, geç Sergen şuraya yap abi inciyi. Tamam bırak böleceği de ben yapacağım. Ver abi reçeteyi.
Ben oturuyorum o zaman kenara.
Otur abi bak keyfine.
Karşı birbirine girdi.
Al git diyorum bunu sana Aras.
Sıkıntılı mısın sen?
Toptan yanlış gidiyor bence ama sen bilirsin.
Böyle uygun gördüler, böyle gidiyor.
Günün anlam ve önemine göre güzel bir menü hazırladık.
Allah'ım böyle bir hamur yok.
Başkasını görmeden kendini herkes mükemmel zanneder.
İcat çıkarmayın, Anadolu yemeklerinin aynısını yapın.
Yavaş, of!
Aç aç, suyun altına tut.
Bu özel günde herhalde bu ülkenin zenginliğini ve burada yaşadığımız için ne kadar şanslı olduğumuzu anlatan bir sofra. Yalnız bir sorun var. Maalesef bir takımın bir yemeği hiç hoşumuza gitmeyen çift tadım yüzünden iptal edilecek. İlk tadımı yapanla ikinci tadımı yapanlar ayrı kişiler.
Biz değiliz o zaman.
Kendimden şüphe ettim ama çok fazla tadım yaptım çünkü.
Bugün biliyorsunuz 10 Kasım Atatürk'ü anma günü.
Fikirlerinin yaşaması çok önemli. O yolda yürümek çok önemli.
Kalbinde taşımak sonsuza kadar yani. Bu özel yani.
Günün anlam ve önemine binaen hazırladığımız tabağın adı Sonsuzluk.
Bizim iyi yapabildiğimiz tek şey yemek. O yüzden de sevgili atamızı bu şekilde anabiliyoruz.
Bu tabakla ilgili çalışmamızda Türkiye'nin bütün bölgelerinden getirmiş olduğumuz ürün var. Balıkesir'den zeytinyağı, Kastamonu'dan sarımsak, Finike'den portakal, Kars'tan bal, Şanlıurfa'dan patlıcan, dereotu Marmara bölgesinden, ceviz Kırşehir'den getirdik.
MasterChef bu akşam TV8'de.